Hepinize merhaba, ben Hamza. Bugün sizinle beraber ne yapıyoruz? Farming Simulator'da kaldığımız yerden devam ediyoruz ve size söz verdiğim gibi bugün saman işine gireceğiz. Bugün iki tarlaya da buğday diktim. İlk bir saman oldu. O hemen olur olmaz yapayım dedim. Bunu da sizinle beraber video çekeyim dedim. Hemen şöyle işçiye verelim. Bugün bu traktörü aldım. Bir de kayıt dışında şu ha, en son şu saman aletlerini almıştık. Bu traktörü aldım daha hızlı olur diye. Şu traktör. Heh. Aa, bu doksan sekiz liraya. Aldım bunu. Buna taktım saman şeyini. Bununla yükleyeceğiz. Şöyle. Böyle alıyor. Böyle arkaya atıyor. Bununla da kasasına bal samanları doldurup az satacağız. Saman bayağı pahalanmış. Şuna bak. Buğday daha doğrusu. iki bin lira. iki bin üç, iki bin otuz altı lira. Aa, bu ne oldu? Ben süreyim ya. Hı. Onu orada bir süre sür, süre dursun. Şu saman makinesini hazırlayalım biz de. Şöyle hizasını getirelim. Tamam. Şöyle göstereyim. Altındaki şey azalıyor böyle. İşte iniyor aşağıya. O da bunu süpürüyor. Sonra onları sıkıştırıp balya yapıyor. Çok iyi anlattım yalnız. Ben bile anlamadım. Yani bir çerin başında durayım. Çünkü sıkıntı falan olabilir. Takılmalar falan şu aletlere falan. Bu dursun burada. Takıldı mı? Yok. Bunu da çalıştıralım yavaştan. Aha, ne oldu? Ben biçeyim ya. Şu da işçiye verelim. Bakalım ilk saman geliyor mu? Aha vallahi ucu gözüktü.
Dur bekleyelim. Hizaya gelsin. Şöyle biz de hizaya girelim. Hop çalıştıralım. Lan. Hı. Lan daha bir tane samanımız olmadı ki. Şunu işçiye ver. Aa ne oldu? Şu buna problem çıkartıyor. Seni şöyle alalım. Heh. Tamam, siz böyle mutlu mutlu geçinin. Hadi bakayım ilk saman. Vay be, köyde de izlerdim böyle saman makine ama köydekiler daha eski kasa. Böyle kolları falan çıkıp iniyor. Bu daha yeni modern bir şey. Bak bak ilk samanımız. Samandan çok ekmeğe benziyor lan. Tost ekmeğine. Ya her şeyde de engelleniyorlar. Yer arıyorlar var ya. Bunda kalalım biz. Bir tane saman çıkmadı lan. Çıktı daha doğrusu. İki saman. Hadi bakalım ilk samanın düştüğünü göreceğiz inşallah. Hı. Aa vallahi düştü. Şuradan bir tane düştü düşün. Bu tarladan üç tane çıkması normal. O değil de bunlar takılacak ha. Net diyorum. Sen bir dur iki dakika bekle. Hatta ben süreyim seni yavaş yavaş. Hı.
Şunu alalım bir tane. Bakalım ilk samanımızı alalım. Dur daha heyecan yapmayayım. Millet işini bitirsin. Öyle. Ha düştü. Hop. Ha, şunun deposu doldu. Ver bakayım. Doldur. Tamam, sen köşede dur. Şurada. Heh. Şunu da ver işçiye. Şunu da toplayalım yavaş yavaş. Bu alet çok yavaşlatıyor. Hop hadi bakayım. İlk samanımızı aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hop hadi bakayım. Dikiyor bir de. Çek şunu, çek şunu. Birbirini engelleyecekler şimdi. Oha lan, öyle kalınır mı? Öbür tarla olmuş mu? Daha olmamış. Bekleyelim onu da.
İlk şeyden dört tane balya çıktı sadece. Şu ucunda kaldı diye onu da sayıyorum. dört tane nedir ya? Gerçekte de böyledir. Ama dört tane değil de hiç değilse on tane çıkması lazım. Ha. Boşalt içini. Dök. Heh. Oh, tamam. Tamam, şimdi amele gibi bunu da bekleyeceğiz. Sen gel. Bununki daha yüzde yirmi üç düşün. Biçer döverin bir nokta on beş deposu, bunun yüzde yirmi üçü. Neyse ben bunu da bekleyeyim. Bu olunca devam ederiz. Şöyle. Evet, şu an oldu. Hemen bunları da şey yapalım. Şu balya toplama aracını göreve yolladım. Nerede o? Heh, göreve yolladım. Hatta ben yapayım görevi. O halleder zaten. Tren garına gidiyoruz. Oradan bu buğdayı verelim. Sonra da kaldığımız yerden devam edelim. İçeride ver biçiyor değil mi? Evet, biçiyor. Tamam. Bir saniye. Şunu bu yıkamaya gitsin. Yıkamaya giderken yolda yakalarız. Bu biçer döver bitirsin, öyle yapalım. Yoksa az önceki gibi karışık karışık yapmayalım. Hayır dur. <laughs> Bir an kendi dediğimi unuttum. Saman ucunda düştü düşecek. Polo arkada, Polo sinirli, efkarlı. Şuradan izleyeyim abi. Bu gelir büyük ihtimal. Ki gelir. Haritadan da bakayım ya, aynen. Ne gerek varsa.
Çok eğlenceli ya, çok. Burada çıkması lazım. Kapı aç. Aa, çıktı. Bak bak, kırmızı nokta geliyor. Mükemmel dönüş. Oy. Şimdi şurada da görükecek. Heh. Ben şunu alayım. Bu manyak gider gerçekten kendini yıkatır. Sonra ne oldu? Hamza Efendi parası azalır. Ha bu arada kayıt dışında şu şeyi aldım. Süreceği. Çünkü sürmek gerçekten bir eziyetti. Çok uzun sürüyordu. Daha yavaş sürüyor ama daha iyi sürüyor. Şu yeni traktörle hızlı sürüyor. Heh, şunu geri alalım. Bunu salalım artık ya. Aynen, bu bir yandan da şey yapmaya başlasın. Orada düşecek değil mi o? Aynen. Şunu alayım ben eğer. Gözüme batar o sürekli. Oh tamam. Dört tane oldu. Şu kadar tarladan bak. Ha, orada değil. Şu kadar tarladan üç dönüm vardır o tarla. üç dönümden dört tane çıktı. Ben böyle bir şey bilmiyorum. Haritada yazıyor mu acaba kaç dönüm oldu? Ha, yazmıyor. Oo, buradan tarla da alabiliyoruz. Hmm, şu tarlayı alalım. Alsak mı lan? Param yetiyor. Aa, bunu da buna kaç param var benim? iki yüz elli. Bu ağaç işine girişelim diyorum arkadaşlar bir sonraki bölümde de. Hem bunu hem bunu hem de bunu almak lazım. Bu küçük odunları dilimliyormuş. Okudum. Bu ağacı kesiyor. Bu da kesilen ağaçları toplayıp arkasındaki kasaya koyuyor. Şu kasalara falan koyulmuyor çünkü kol lazım. Yani traktör kasalarına koyulmuyor. Bunun ha şu kolu lazım. Öyle. Bir sonraki bölüm ağaç.
Bu tarladan da dört tane çıkar herhalde. Koyunlara mı verelim, ineklere mi? Bunu koyunlara verelim, diğerlerini ineklere verelim. Gübre işine de gireceğiz. Sıkıntı yok. Bu dörtlüyü koyunlara verelim. Bakalım nasıl vereceğiz. Hop bakayım. Oh oh, güzel para var. Tamam, diğerlerini de ineklere veririz. Sütünü satarız. Artık ne yaparlar? Tereyağı mı çalarlar ben de bilmiyorum. Buradan üç tane çıktı şu ana kadar. Bu tarla daha büyükmüş abi. Bakayım. Yo, ikisi de aynı. Buranın buğdayı değişik. O biçer döverin şeyi dolacak şimdi, evet. Evet, doldu. Hop, gözümüz önünde düşecek. Düş. Düş. Düşsene lan. Düşmedi. Bam. Dök reis, dök. Seni biz şöyle alalım. En son gider dökersin. Ha, şunu ver. Ben toplayayım yavaş yavaş. Şöyle bir taktik izleyeceğim. Madem biz bunun sol sağ tarafından alıyoruz. Al abi. Hop bir. Hop alamadık. Lan niye alamadık? Neyse en son alırız. Hop iki. Kapat şunu. Hop üç üç. üç. kırk taklattı. Cidden bu tarla daha verimliymiş. Onu öğrendik. Ya o tarladan dört tane çıkmıştı. Bu tarladan dört, beş, altı tane. iki tane kar abi. Bu da şu biçer döver bitirmiş. Onu ben bir alayım çünkü şuna problem çıkaracak şimdi.
Dök. Heh. Tamam. Ver kasalıyı ver. Şimdi sen git en pahalı değirmen. Değirmene sat. Satıp gelir o şimdi. Oy oy. Şimdi şunu da alalım. Neyse neyse, inekler çok yer. Düş. Düşmedi ya lan. O makinenin de pintisi varmış. Gerçek hayatta olsa düşmüştü. Hocam şuna bakar mısınız? Fizik kurallarına aykırı. Seni ineklere sat. Seni pinti seni. Sen gel, seninle farklı planlarımız var. Tarla sürdürteceğim sana. Oh oh, para kazanıyoruz bak. Satıyor bizimki. Şunu şuraya ağacın gölgesine bırakalım. Sen şunu sat. Sana şu pulluğu verelim. Bak şimdi bak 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 bak. Mesela bu baştan başlayamaz. Şu başa geçelim. Ben böyle para kasmaya devam ediyorum siz videoyu kapatınca. Neden? Bir sonraki bölümde söz verdiğim şeyi yapabileyim. Bak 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 bak, ikiye açılıyor bak. Dayı ne yapıyorsun sen? Ne yaşıyorsun? Nereye gelmiş baksana ya. Çiftlik şurada. Arkasından dolaşmış. Bu işçiler zeki, yemin ediyorum zeki. Şuradan girelim de hizaya sokalım. Mükemmel müzikler geliyor olmalı şu an kulağınıza. Tamam, sen de öbür tarlayı sür. Hop.
iki yüz yetmiş bir bin liramız var. Helal be. Valla çiftçiler iyi kazanıyor ama nasıl emekler var şurada. Yani oyunda bu kadar kolay da gerçekte anası ağlıyor. Bir de yılda bir kere oluyor. Yani buradaki gibi günde iki üç tane hasat yapmıyorlar. Yılda bir tane veriyor. Yonca yılda dört kere veriyor. Ot. Yani yılda bir kere veriyor. Onun da iyi vermediğini düşünün. Ağlar yani insan oturup. Ben ağlardım. Bir yıl boyunca emek edeceğim. Sonra güzel gelmeyecek. Vay yavrum vay. Hop sen de şuraya yapıştıralım. Sen benzine git ya. Seni şuradan ben git hem benzine git hem yıkam. Ay dur, olmuyormuş. Benzine git. Senin benzinin iyi. Diğerlerininki, bununki iyi. Bununki altmış bir, bu da iyi. Onlar çakışacak derken çakıştılar. Ama boş ver. Ha, iki dakikada bitirdi tarlayı bak. Hatta dur. Garibim sen hiç çalışma. Sen ay dur. Sen de git garibim arkadaşının yanında. Şöyle şurada pozumuzu verelim ve bitirelim. Traktör on günde gidiyor ama. İşte biçer de ver. Mısır ağızlığı alacağım. Kayıt dışında mısır falan da biçerim. Ya onun da videosunu çekerim de yani. Mısır yani pek farklı bir şey olmuyor. Slash falan yap, slash falan yapacağımız zaman video çekerim. Sen kapat şunu. Öbür tarla nerede? Ha. Hı. Şuradan gir. Öbür türlü kafan karışıyor. Tamam, depoyu fulllemiş geliyorlar hepsi. Bu iş çok güzel ya. İşçiye veriyorsun böyle. Gidiyor. Her şeyi yapıyor. Şu hepsi bir gelsin, hepsini park edelim. Sonra bir kapak fotoğrafı alırız. Tabi editlemeyi bilmiyorum ama. Belki kapağı çıkar. Thumbnail. Hop.
Şunu şu arkasındaki şeyi bırakalım. Pullu. Hop. Çak. Kayıt dışında da dikerim. Hoppa. Bunları bir yıkatmaya götüreyim ya. Neyse gençler, şu ortaya geçsin. Heh. Neyse gençler, video bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolardan gelmek için de geldiğinde haberdar olmak isterseniz de bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdi kendinize iyi bakın. Bay bay.